Merhaba arkadaşlar. Ben Sefa Şen. Bu da köpeğim Bonnie. Bonnie İngiliz Elizabeth cinsidir. Bonnie şu an 1 yaşında 4 aylık. 22 tane komut biliyor. Bu komutların içinde ve aldığı eğitimler polisiye eğitim, otur, kalk, yat ve sürün komutları. Bunun yanında zıpla, havla, 5'e kadar toplama tablosunu biliyor. Getir, öl, yuvarlan, bul, geri git, bekle, koş, bırak. Ayrıca bunun yanında tuvalet eğitimi ve av eğitimi de almıştır. Ondan sonra Bonnie çak beşlik, pati ver, al ve uyu gibi komutları hepsi birlikte toplam 22 komut bilmektedir. Şimdi bunlardan bazılarını sizinle paylaşacağız. Köpeğimize her hareketi gösterdikten sonra ödül veriyoruz. Ve bu da hareketi pekiştirmeyi sağlıyor. Evet Bonnie, yat. Aferin kızım. Aferin Bonnie. Bonnie otur. Bekle. Çak. Aferin Bonnie. Aferin Bonnie. Bonnie yat. Yat. Bekle. Bekle. Uyu. Uyu. Aferin kızım. Aferin kızım. Bonnie otur. Bekle. Bekle. Yat Bonnie. Bonnie yuvarlan. Yuvarlan. Aferin kızım. Evet Bonnie. Bonnie otur, bekle. Havla. Aferin Bonnie. Bonnie iki kere havla. Aferin Bonnie. Bonnie üç kere havla. Aferin Bonnie. Bonnie otur, bekle. Bonnie dört kere havla. Bonnie dört kere havla. Aferin kızım. Bonnie zıpla. Evet, yerim olması anladı. Tamam kızım. Kızım otur. Zıpla. Aferin Bonnie. Bonnie bak buraya. Bonnie bana bak. Bana bak. Aferin kızım. Yat. Bekle, bekle. Sürü, sürü. Aferin Bonnie.
Boni otur. Otur. Boni bana bak. Otur, bekle. Bekle. Yat. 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 Boni öl. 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 Aferin kızım. Boni yat. Yat. Boni öl. Boni. Aferin. Öl. Öl kızım. Öl. Yat. Yat. Öl. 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 Aferin kızım. Aferin Boni. Boni yat, otur. Otur. Bekle. Bekle. Boni dön. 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 Aferin Boni. Aferin Boni. Şimdi diğer taraftan Boni dön, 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 dön. Aferin kızım. Aferin kızım. Boni. Boni. Gel kızım buraya. Gel. Boni. Gel kızım. Aferin. Boni. Gel, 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 gel. Geri, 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 geri. Aferin kızım. Gel, gel, gel. Boni geri, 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 geri. Aferin kızım. Evet Boni gel. Boni geri, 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 geri. Aferin Boni. Son kez daha. Boni gel. Geri, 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 geri. Aferin Boni. Bekle, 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 bekle. Koş. Aferin kızım. Aferin. Aferin Boni. Aferin Boni. Aferin kızım. Evet Boni. Şimdi diğer hareketime geçiyoruz. Otur, bekle, bekle. Mama koyuyorum yere arkadaşlar. Bekle, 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 bekle. Gördüğünüz gibi yere mama koydu. Bekle, bekle ve bekle komutunu veriyorum. Hala mamayı yemiyor. Şimdi birazdan al komutunu vereceğim. Gördüğünüz gibi al komutuyla birlikte mamayı götürdü. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Olayı anladınız sanırım. Bekle Boni. Bekle. Mamayı koyuyorum. Bekle, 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 bekle. Gördüğünüz gibi mama yerde. Bekle Boni. Bekle. Bana bakıyor şu an. Al kızım. Aferin Boni.
Şimdi arkadaşlar biraz daha geliştiriyoruz hareketi. Otur Bonnie. Mamayı fırlatıyorum ve Bonnie'ye bekle komutu vereceğiz. Bekle, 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 al, bırak, bırak. Gördüğünüz gibi tekrar bırak komutunu verdim. Bonnie al. Bırak, bırak, bırak. Aferin kızım, al Bonnie. Al. Aferin Bonnie. Evet Bonnie gel buraya. Gel kızım. Gel Bonnie. Bu da ıslıkla köpeğe bir nevi komut veriyorsunuz. Evet Bonnie, bir daha yapıyoruz hareketimizi. Otur. Bekle, bekle, bekle. Mamayı fırlatıyorum. Bekle, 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 bekle. Aşkım Bonnie çek, bekle, bekle. Al, bırak, bırak. Gördüğünüz gibi bırak komutunu verdiğimde durdu. Al Bonnie. Al kızım. Bırak, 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 bırak. Al. Aferin Bonnie. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler diliyoruz. Bay bay.